Dur! Ne yapıyorsun sen? Kimsin sen? Kalk ayağa! Kalk ayağa! Kalk! Kaldır ellerini yoksa kafanı patlatırım. Bas geri! Bas geri! Kimsin sen?
Siz hiç merak etmeyin. Örgüt üzerine düşeni yapacaktır.
Sana Lilith'i de bırakıyoruz. Başarısızlık için bahane yok artık. Batırırsam Avrupa'ya geçerim. Saklanırım diye düşünme. Sakın.
Boran her şeyin olumsuz tarafından bakıyor. Bu iş bittiğinde örgütün Afrika'da altın madenleri olduğunu hayal edin. Nasıl? Kulağa hoş geliyor değil mi?
Yine bir işler dönüyor Cengiz. Tam olarak anlayamadım ama yakında kokusu çıkar.
Şu Boran'ı şimdi paketlemek vardı ama Emre'yi tehlikeye atamayız. İçim nasıl yanıyor bir bilsen Selim. Pençe bir, Pençe üç konuşuyor. Boran ve yanındaki kadın kamptan ayrıldı. Ne yapalım?
İlk önce burayı halletmemiz lazım. Bir planım var.
Benim güzel çilehanem.
Teşekkürler. Nihayet Ali. Beklenen gün geldi.